Ardından evde küçük çaplı bir yangına sebep oldu. Şüpheli özel harekat polislerinin devreye girmesiyle ikna edildi.
Evini ateşe verdi, beş aylık bebeğini rehin aldı. Özel harekat polislerinin de devreye girmesiyle ikna oldu. İddiaya göre İstanbul Maltepe'de bir kişi boşanma aşamasındaki eşiyle tartıştı. Tartışmanın ardından beş aylık bebeğini evin banyosunda rehin aldı. Evde küçük çaplı yangına da sebep oldu.
Çocuk e, evi yakmış duyduğum kadarıyla. Sonra çocuğunu rehin alıp banyoya kilitlemiş kendini. Polisler içeri girmiş, işte kırmış pencereleri falan.
İhbar üzerine olay yerine ekipler sevk edildi. Polisin ikna çalışmaları yetersiz kalınca devreye özel harekat polisleri girdi. İkna edilen adam rehin aldığı bebeğini ve elindeki bıçağı bırakarak teslim oldu. Kurtarılan bebek sağlık ekiplerine teslim edildi.
Burada çalışırken camdan dışarı çıktı, küfür etmeye başladı. Sonra içeride çocuğum var, evi yakacağım falan filan dedi. Şurası mutfak herhalde, mutfağı ateşe verdi. Sonra bekledi, camdan dışarı çıktı. En sonunda işte itfaiye falan geldi, özel harekat zar zor aldılar çocuğu elinden.
Bıçak ve cam kırıklarıyla kendisine zarar veren zanlı hastaneye kaldırıldı. Olayda bir polis memuru cam kırıkları nedeniyle hafif yaralandı. Evde çıkan küçük çaplı yangında itfaiye tarafından söndürüldü.